Merhaba, ismim Dijle Pınar Özkaradaş. Özgün Danışmanlık Merkezi'nde psikoterapist olarak çalışmaktayım. Bugün size hastalık anksiyetesi kaygısından bahsedeceğim. Hastalığa yakalanma korkusu ya da bir hastalığın var olduğuna ilişkin inanç ve uğraştır diye tanımlayabiliriz. Kişi çok fazla sağlık kontrolü yaptırır, internette araştırma yapar ya da çıkacak sonuçtan kaçındığı için hiç doktora gitmez. İki alt tipinden söz edebiliriz. İlki hastalığa yakalanacağına dair korku, ya kanser olursam. İkincisi ise bir hastalığının olduğuna dair katı inanç ve aşırı uğraş. Bende kanser var ve tespit edilemiyor gibi. Her iki durumda da bir kesim doktora gitmekten kaçınır, bir kısmı da sürekli doktora gider ve tıbbi tetkikler yaptırır ama sonuçlara inanmaz ya da kısa süren bir rahatlama yaşar. Bu kişilerin düşünce özelliklerine de bakarsak sık yaptıkları düşünce hatası felaketleştirme, ya varsa ya öyleyse, e, zihninde hiç tatmin olmayan ve hiç vazgeçmeyen sorgulayıcı bir yanla kendine bir hastalık aramaya devam eder. Hastalık kaygısını bir strateji olarak kullanan kişilerde en kötüsünü düşüneyim, hazırlıklı olayım, tedbir alayım vardır. Ama bu strateji kişinin anı yaşamasını, yaşamın güzel günlerinden zevk almasını ve ileride kötü sonu, hastaneyi, tetkikleri düşünerek kendini sürekli mutsuz kılmasını getirir. Terapi, kişinin bu süreci daha iyi yönetmesi ve daha işlevsel düşünme modelleri öğrenmesini sağlayabilir.